Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta yirmi beşinci hafta maçları tamamlandı. Deplasmanda Mardin Spor iki sıfır yenilen Zonguldakspor haftayı puansız kapattı. Alınan toplu sonuçlar, oluşan son puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar: yedi Eylül Turgutlu bin dokuz yüz seksen dört Sportif Yatırımlar A Ş sıfır, Edirne Spor iki, Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi A Ş bir, Kırıkkale F K Spor Kulübü iki, Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor iki, Zonguldak Spor Futbol Kulübü A Ş sıfır, Bursa Nilüfer Futbol Spor Kulübü bir, Büyükçekmece Tepecik Spor A Ş iki, Polatlı bin dokuz yüz yirmi altı Spor Kulübü üç, Erciyes otuz sekiz Futbol Spor Kulübü bir, Niğde Belediyespor dört, Kahramanmaraş İstiklal Spor iki, Denizli Spor bir, Sebat Gençlik Spor iki, İzmir Çorulu Futbol Kulübü A Ş iki, Kolibri Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü üç. Puan durumu: Sebat Gençlik Spor elli dört puanla lider. Mardin bin dokuz yüz altmış Spor elli üç puanla ikinci sırada. Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi A Ş kırk altı puanla üçüncü sırada. Dördüncü sırada Kolibri Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor Kulübü kırk altı, beşinci sırada Kahramanmaraş İstiklal Spor kırk üç, altıncı sırada Zonguldak Spor Futbol Kulübü A Ş kırk bir, yedinci sırada Kırıkkale F K Spor Kulübü otuz dokuz, sekizinci sırada Bursa Nilüfer Futbol Spor Kulübü otuz altı, dokuzuncu sırada Polatlı bin dokuz yüz yirmi altı Spor Kulübü yirmi sekiz, onuncu sırada Erciyes otuz sekiz Futbol Spor Kulübü yirmi yedi, on birinci sırada İzmir Çorulu Futbol Kulübü A Ş yirmi beş, on ikinci sırada Niğde Belediyespor yirmi iki, on üçüncü sırada Büyükçekmece Tepecik Spor A Ş on dokuz, on dördüncü sırada Edirne Spor on yedi, on beşinci sırada Denizli Spor on altı, on altıncı sırada yedi Eylül Turgutlu bin dokuz yüz seksen dört Sportif Yatırımlar A Ş on bir puanda.